Zor olan şeylerden geçtiğimizde Tanrı'nın amacı bizim anlayışımızın ötesindedir. Çok zor şeyler yaşadığınızı biliyorum. Bu sizin için bir anlam ifade etmiyor. Tanrı'ya güvenin. İncinmeden önce tepkimize karar verebiliriz. Bu tepkide dua etmek olmalı. Tanrım, incinirsem düzgün bir şekilde cevap vermeme yardım et. Hazır olun, affetmeye hazır olun. Daima affetmeye hazır olun. Habakuk 3, 16'dan 19'a kadar. Sesini duyunca yüreğim hopladı. Seyirdi dudaklarım. Kemiklerim eridi sanki. Çözüldü dizlerimin bağı. Ama saldıranların felakete uğrayacağı günü sabırla bekleyeceğim. Habakuk büyük bir düşman tarafından işgal edilmek üzere olduklarını çok iyi biliyordu. O sarsıldı ve titredi. Kaçınız doktora gittikten sonra doktor sizi tekrar aradığında ve gelmenizi istediğinde heyecanlanır ve merak içinde kalır? Habakuk'un düşman gelmeden önce verdiği karara bakın. Tomurcuklanmasa incir ağaçları, boşa gitse de zeytine verilen emek, hiç sığır kalmasa da ahırlarda, yani işler ne kadar kötü olursa olsun Rab'de sevinmeyi seçeceğim. Hadi Rab'de sevineceğimize dair vaktinden önce bir karar verebiliriz. Hoşunuza gitmeyeceğini biliyorum ama size bir şey söyleyeceğim. Her şey her zaman istediğiniz gibi olmayabilir. <laughs> Gerçek hayata hoş geldiniz. Bu bir film değil. İnsanlar kötü, İnsanlar bencil. Olabilir tabii, incinirsiniz. Ama bir seçim yapabilirsiniz. Kötü oldukları için Nefret etmek zorunda değilsiniz. Onlar için üzülebilirsiniz. Bunu yapın. Yapmanız gereken şey bu. Babam için kötü hissettiğim bir noktaya geldim. Çünkü onun hayatı olmamıştı. İyi bir başlangıç yapamamıştı. Ona hiçbir şey öğretilmemişti. Öldüğü zaman cenazesinde hiç kimse yoktu. O hiç kimsenin umrunda bile değildi. Özlenmemişti. Sadece pişmanlıkları vardı. Hayatınızı pişmanlıklarla dolu olarak boşa harcamayın sakın. Ardınızda mutlu olabileceğiniz şeyler olsun. Ben yine Rabbin sayesinde sevineceğim. Kurtuluşumun Tanrısı sayesinde sevinçten coşacağım. Egemen Rab gücümdür benim. Aşırtır beni yükseklerden. Bu kutsal kitap çevirisinde yüksek yerler meydan okuma mı diyor? Hadi ama anlamış gibi davranın lütfen. Acınızı boşa harcamayın. Herkes incinir. Evet, incinir. Herkes iyileşmek ister. Ama herkes birine yardım etmek için hazır değil. Bizi incitenin Tanrı olduğunu sanmıyorum. Ama bazen bizi erken kurtarabileceğini düşünüyorum. Eğer yapmazsa bu kafa karıştırıyor. Kaçınız onun bunu yapabileceğini düşünüyor? Yani şimdi beni kurtarıyorsan neden daha önce yapmadın? Çünkü bakın, dürüst olmak gerekirse bazen çocuk gibiyiz. Bazen çocukların bir süre yaptıklarının bedelini ödemeleri için incinmelerine izin vermelisiniz. Amin. Çünkü siz onları seversiniz ve bunu bir daha yapmamayı öğrenmelerini istersiniz. Bazen Tanrı'nın benim için yapabileceği en iyi şey gelip beni hızlı bir şekilde kurtarmamak olacaktır. İyi bir ders almama izin vermelidir. Yaşadıklarınızdan deneyim kazanırsınız. Tanrı krallığında çalışacak insanlar arıyor.
Amin. 5 üniversite diplomanız olabilir. Ama 10 yıllık deneyime sahip olan biri kadar değerli olamazsınız. Benim hayatım ziyan oldu. Ama öyle değil. İsa 5000 kişiyi doyurduğunda kırıntılardan başka bir şey kalmamıştı. Yuhanna 6:12'de diyor ki İsa herkes doyunca öğrencilerine arta kalanları toplayın, hiçbir şey ziyan olmasın dedi. Tanrı'nın söylemek istediği şey bu işte. İyi olmadığını hissettiğiniz kalan tüm küçük parçaları toplayın. Hayatınızda boşa harcandığını hissettiğiniz tüm bu şeyler sizindir. Hepsini toplayın. Hayatınız tüm bu parçalanmış parçaları alacak ve onlardan güzel bir şey yapacak. Başka biri için kazanç olarak kullanacak. Vaazlarımdan hoşlanıyorsanız neden hoşlandığınızı biliyorsunuz. Çünkü bir kitap okuyup da burada vaaz vermiyorum. Deneyim, kuru, ölü teoloji ve meshedilmiş vaazdaki farktır. Tekrar edeyim mi? Deneyim, kuru, ölü teoloji ve meshedilmiş vaazdaki farktır. Bu hayatınızı değiştirir. İki kişi aynı konuyu vaaz edebilir. Bunlardan biri kitaptan aldığı vaazları bir araya getirirse bu sizi uyutur. Ama aynı mesajı, aynı sözleri yaşayan birinden duyabilirsiniz. Bu sizi yakar, kalbinizi keser, yaşamınızı değiştirir. Hakkında hiçbir şey bilmediğim şeyleri öğretmeye çalışmıyorum. Geçenlerde biri şöyle dedi, bence vahiy üzerinde bir vaaz serisi yap. Yapamam dedim. Neden? Çünkü onu anlamıyorum. <laughs> Bunun önemli olduğunu biliyorum. Vahiyi okudum. Kutsal kitap okuduğunuzda bereketleneceksiniz diyor. Ama binlerce farklı teori var. Benim teorim gitmeye hazır olun.
Neden biliyor musunuz? Oo. Yani Pavlus son günlerde yaşadığını sanıyordu. Hepimiz İsa yakında geri dönecek diyoruz. Eğer son günlerde yaşıyorsa o zaman bu son günlerin sonuncusu. İsa hayatım boyunca geri dönecek mi bilmiyorum ama bu gece beni almaya gelebilir. Belki şöyle düşünüyorsunuz. Bu vahiy serilerinden birini dinlemek istiyorum. Böylece İsa'nın ne zaman geri döneceğini öğrenebilirim. Böylece acele edip hazırlanabilirim. Hayır tatlım. Hazır yaşayın, ölmekten korkmayın. Cennete gitmek için heyecanlı olun. Tanrı'nın size söylediklerini yapmamanın zamanı değil. İsa yakında geri dönecek. Bu hafta sonu başka bir şey yoksa bizi inciten herkesi bağışlayarak ve bir karar vererek başlayabiliriz. Tanrı'nın bana yapmamı söylediği şeyi yapacağım. Onlar için dua edeceğim. Cehenneme gitmelerini istemiyorum. Kurtarılmalarını istiyorum. İyi hayat sürmelerini istiyorum deyin. Bunu yapmaya başlayın artık. Biraz kutsal ruhun ateşini aldık. 20 mesajın ortasındayım. Ne yaptığımı bilmiyorum. Geçen gün bir kızla konuşuyordum. Hayatı düşündüğümden farklıydı. Gerçekten iyi bir vaiz olacak gibi görünüyordu. Cezaevi hizmetimizde çalıştı. Evlendi, bir kızı oldu. Kızı serebral palsi geçirdi. Ek olarak da otistik oldu. İkinci çocuğunda da zor bir hamilelik geçirdi. Oğlu oldu. Ona da otistik dediler. O da bunu kabul etmiyorum dedi. Sonunda oğlu iyi oldu. O hayata kırgın ve evet acılık dolu olmak yerine bunu hizmete çevirdi. Ve şimdi de mümkün olduğunca çok sayıda kiliseyle birlikte çalışıyor. Böyle çocuklara sahip olanların en azından haftada bir kez kilisede birlikte oturabilmesi için özel ihtiyacı olan çocuklara bakacak gönüllüler bulmaya çalışıyor. Bunu başarmaya çalışıyor. Ben bunun nasıl bir şey olduğunu bilmiyorum çünkü bununla hiç ilgilenmedim. Ama gördüğünüz gibi kötü bir şey yaşadığınızda ve onunla iyi bir şey yapmaya çalıştığınızda bu acınızı çok hafifletir. Bilirsiniz, başıma gelenleri diğer insanlara yardım etmek için kullanıyorum. Çünkü Tanrı'nın hayatınızda neler yapabileceğini gördüm. Dünya bazı şeyleri farklı görüyor. Bir trajedinin başınıza gelebileceğini ve sizin bundan zaferle çıkabileceğinizi asla anlayamıyorlar. Böyle bir Tanrı'ya hizmet ediyoruz. Böyle bir Tanrı'ya hizmet ediyoruz. Trajediyi alır, berekete çeviririz. Bilmediğim bir sürü şey var ama ben size bildiğim bir şey söylüyorum. Buna inanıyorum. Sadece vaaz vermiyorum. Tanrı'yı seviyorsak iyiliğimiz için çalışacağına inanıyorum. Buna inanıyorum. Çalışanlarımızla aramızda şöyle bir şey söylüyoruz. Bu iyi bitecek. Sonu iyi olacak diyoruz. Hadi ama Tanrı'nın isteğine göre davranırsanız sonu iyi olacak. Tanrı'yı sevmeye ve size söylediklerini yapmaya istekliyseniz bu olacak. Hadi. Acılıkla dolmak için konuşmuyoruz. İyi olmak için konuşuyoruz. Kızgın olabilirsiniz ama tüm çöpleri bırakın. Bahane sunmayı artık bırakın. Bana ne yaptıklarını bilmiyorsun. Evet, ben ne kadar zor olduğunu biliyorum. Tanrı bizi kolay şeyler için meshetmez. Kutsal ruhun gücüne sahibiz. Bunu yapabiliriz. Dinleyin. Tanrı'nın söylediği her şeyi yapabiliriz. O bize yardım ediyor.
Bağışlayın, yapın. 2. Korintliler 1, 3 ve 4. Bunlar harikadır, dinleyin. Tanrı'ya, merhametli babaya, Rabbimiz İsa Mesih'in Tanrısı ve babasına övgüler olsun. Evet. 4'e bakalım. Kendisinden aldığımız teselliyle sıkıntıdaki insanları teselli etmemiz için bizi teselli ediyor. Sıkıntılarımızda bizi teselli ediyor. Peki ne diyor? Yani sıkıntıda olursanız tüm tesellinin kaynağı olan Tanrı sizi teselli edecektir. O merhamet ve teselli Tanrısıdır. Sizi teselli edecek. İncindiniz, gidip başkasına yardım etmenizi istiyor. Çünkü Tanrı'nın sizin için ne yapacağını görme deneyiminiz var. Artık ehliyetiniz var. Donatıldınız. Başka birine Tanrı'nın teselli edebileceğini söyleyecek deneyiminiz var. Sizi bu durumdan kurtarabilir. Size inanacaklardır. Onları ikna ettiğiniz için değil, yaşadıklarınızdan dolayı hayatınızda meshediliş olduğu için inanacaklar. İsa'nın ayaklarını mesheden kadın şişeyi kırdı. Mes yağının çıkması için ezmek gerekebilir. Yağın çıkması için tohumların öğütülmesi gerektiğini bilirsiniz. Bedenimizin bazen ezilmesi gerekir. Böylece Tanrı içimizde insanlara yardım edecek iyi şeylere ulaşır. Amin. Acaba kaç kez Tanrım bu beni öldürecek dedik? Bir gün doğru olan şeyi fark ettim. İsa aracılığımla yaşasın diye beni öldürüyor. Duydunuz mu? Ah, buna dayanamıyorum. Evet. Bunu yapabilirsin. Tanrı sizi teselli ediyor ama başkasını teselli etmenizi bekliyor. Tanrı iyi hissedelim diye iyileştirmez. Bir amaç var. Amaç olmasaydı çoktan cennetteki malikanemize giderdik. Genç ya da yaşlı olmak önemli değil. Tanrı'nın sizin için bir amacı var. Buradaysanız bir amacı var. Vaize bakıp bir şeyler yapmasını beklemeyin. Tanrı'nın ne yapmanızı istediğini bulun.
Ama iyi ki bu sahnede bir hizmet değil. Tanrı'ya dua edin. Her biriniz birilerine yardımcı olabilir. Her biriniz birinin yüzünde bir gülümseme bırakabilir, hayatını iyileştirebilir. Zor olan şeylerden geçerken Tanrı'nın amacı anlayışımızın ötesindedir. Şu anda bazılarınızın çok zor şeyler yaşadığını biliyorum. Çok zor. Ve bu sizin için hiçbir anlam ifade etmiyor olabilir. Ve bunu anlamıyor olabilirsiniz. Size adil görünmeyebilir. Tanrı'ya güvenin. Bunu fark edip etmediğinizi bilmiyorum ama hayatımda çok ciddi bir sorunum olacağını fark ettim. Ve sorunumu düzeltmek için yapabileceğim hiçbir şey yoktu. Sorunumu çözsem de Tanrı beni diğerleri için kullanıyordu. Bu sinir bozucu. Yani başkalarına yardım etmeme izin veriyorsun ama kendime edemiyorum. Çok basit. Birbirimize yardım etmemizi istiyor. Amin. Ben size ulaşıp yardım ettiğimde Tanrı da bana ulaşıp yardım eder. Kendime yardım etmeye çalışırken sizin için zamanım yoksa o zaman ben zamanımı boşa harcarım. Anladınız mı beni? Sorununuz varsa kendinizi düzeltmeyi bırakın. Tanrı'nın istediğini yapın. Bir başkasına bereket olun. Gerçek Hristiyanlar gibi davranın. Yani sadede gelin. Size yeni bir buyruk veriyorum. Birbirinizi sevin. Sizi sevdiğim gibi birbirinizi sevin. Dünyayı nasıl ikna edelim? Hristiyanlar dışarı çıkın, birbirinizi sevin. Düşmanı sevin, kardeşlerinizi sevin. Pislik gibi davrananları affedin. Bereketleyin, yardım edin.
Yusuf incitildi. Ne yaptı? Diğerlerine yardım etti. Yaratılış 50, 18, 21. Bunun üzerine kardeşleri gidip onun önünde yere kapandı, köleniz dedi. Bunlar Yusuf'u satanlar. Yusuf korkmayın dedi. Korkmayın, ben Tanrı mıyım? Evet, Tanrı mıyım dedi. Yani başka bir deyişle, şimdi seni geri alabileceğim bir yere gideceğim. Ama benim yerim değil. Ben seni bereketleyeceğim. Tanrı geri kalanla ilgilenir dedi. Yapabileceğim tek şey seni bereketlemek. Geri kalanla Tanrı ilgilenir. Tanrı halkları korumak için kötülüğü iyiliğe çevirdi. Evet. Korkmayın, size de çocuklarınıza da bakacağım. Yüreklerine dokunacak güzel sözlerle onlara güven verdi diyor. Tanrı kıtlık sırasında Firavun'un evini yönetmesi ve kendi ailesine bakması için yeterli bir konuma getirmek zorunda kaldı onu. Tanrı bizden çok daha zeki. Kocası ve kayınbiraderi öldüğü zaman Ruth incinmişti. Naomi Yahudi değildi. Ruth ise Moavlıydı. Moav halkının tanrısına tapıyordu. Kocası ve oğulları ölünce kendi halkına dönmeye karar verdi. Ruth'u da geri gitmeye teşvik etti. Çünkü param yok, sana bakamam dedi. Ama Ruth zor yolu seçti. Zor yolu seçecek birini bulmak o kadar güç ki. Bunu Musa yaptı. Diyor ki Firavun'un oğlu olarak yaşamaktansa kardeşleriyle birlikte sıkıntıya katlanmayı tercih etti. İnsanlara yardım edecek bir konumda olmak için rahat hayattan uzaklaştı. Ruth kayınvalidesiyle kaldı.
Tanrı'nın yapmasını istediğinin bu olduğuna inandı. Dedi ki halkın benim halkım olacak. Tanrın benim Tanrım olacak. Zengin adamla evlendi ve doğrudan İsa Mesih'in soyuna geçmiş oldu. İyi ödül değil mi? Amin. Tanrı'nın gösterdiklerini yapmak için itaatkar olursak acımızın bir amacı olur. Tanrı bunu etrafımızdakilerin iyiliği için de kullanıyor. Acınızın başkasının kazancı olmasına izin verin.